Evet arkadaşlar, öncelikle bu ortam sizin eseriniz. Bu ortamı bize hazırladığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hepinize çok gurur duyuyoruz. Siz de kendinize gurur duyun arkadaşlar. Hayatta her şey hayal etmek ve cesaretle başlar arkadaşlar. Siz cesareti ve inançları çok güçlü bir takımsınız. Bizim hayallerimiz cesaretimiz kadar güçlü, adımlarımız da yine inancımız kadar büyük olacak. Siz bugüne kadar elinizden gelen en iyisini yaptınız, bizi buralara kadar taşıdınız. Bundan sonra da yapacaksınız, bundan sonra da başarılı olacağız arkadaşlar. Siz yeter ki kendinize inanın, kendinize güvenin. Geriye dönüp baktığınızda neleri başardığınızda, nelerin üstesinden geldiğinizi hatırlayın. Tekrar ediyorum, kendinize güvenin. Dün de yaptınız, bugün de yapacaksınız arkadaşlar. Siz kendinize inanın, başkaları da size inanacak, taraftar da size inanacak, kalbi sizin atan, sizin sevenleriniz de size inanacak arkadaşlar. Biz buradan bugün zaferle çıkacağız arkadaşlar. Onun için birlikte, birlikte oynayıp, kenetlenip, çok güçlü bir şekilde masaya yumruğumuzu vurup sahadan güçlü çıkacağız arkadaşlar. Allah!
Hadi başarılar. Haydi. Haydi beyler, haydi beyler, haydi beyler.
Ne gerek var? Top bizde kalsın. Beyler bir şey diyeceğim.
Ama bak adamlar iyi kapanıyor.
Yön değiştirirken, bak yön değiştirirken hep uzun topla değişiyoruz. Biraz arkadan kısa pasla stoperlerden döndürelim.
Veya bence de.
Oğlum yaptık on.
Hep ters uzun atmaya gerek yok. Biraz kalsın bizde.
Onları da yaptık bak.
Biraz kalsın.
Yapmamız yapmamız gereken şey kontrolleri iyi değerlendirmek.
Oğlum beş altı pas beş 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 altı pas beş beş.
İyi arkadaşlar, iyi, iyi, sorun yok, iyi, güzel her şey. Herhangi bir sorunu, sıkıntısı olan var mı? Önce onu sorayım arkadaşlar. Var mı? Oğuzhan?
Gayet iyiyim.
İyi, tamam. Hepsi iyi oyuncu. Kim oynadığı fark etmiyor onun için. Sen bizim oyunumuzu oynamaya çalışacaksın. Ha, oyun dengeli gidiyor. Onlar da siz de biz de aynı oyunu oynuyoruz. Sorun yok. Ve bunun için oynamaya devam edeceğiz. Duygularımızı kontrol edeceğiz. Nasıl çalışmışsak öyle oynamaya devam edeceğiz. Maçı sonuna kadar getireceğiz. Getireceğiz, getireceğiz, getireceğiz. O bir tane pozisyonu bulacağız. Golü yapacağız, maçı kazanacağız. Ama oyun disiplininden asla vazgeçmeyeceğiz. Maçın içerisinde kalmaya, birbirinizi uyarmaya, iletişiminizi güçlü tutmaya ve duygu kontrolü, altını çizerek söylüyorum, duygu kontrolünü yapmaya mecburuz. Tamam mı? Hadi bakalım.
Hadi beyler.
Haydi oğlum, aferin, aferin, haydi.
Bitmedi bu arada. Kaç saniye var? Kaç saniye?
Bir buçuk iki dakika. Amına koyayım. Son bir dakika. Bitti. Daha var daha. kırk saniye, elli saniye var.
Oğlum var var. Bugüne kadar hiç kolay gelmedik. Yine taraftarları görüyorsunuz zaten. Hepsinin ağzına yüreğine sağlık. Tüm takım arkadaşlarımın tekrar ayaklarına sağlık. İnşallah bundan önce de söylediğim gibi yolun sonu şampiyonluk olur. Ülkemizi ve şehrimizi gururlandırırız.
Kaç saniye dedim? Sen bana inanıyorsun değil mi? Ha? Ha? Ha?
Hepiniz hocam. İnanılmaz duygular içerisindeyiz. Ya böyle bir maçta böyle bir gol atmak gerçekten tarif edilemez bir duygu. Taraftarlarımıza armağan ediyorum ben bu golü. Hepsi onların eseri. Çok teşekkürler, bizi sonuna kadar destekliyorlar. Çok tarif edilemez duygular bunlar. Taraftarıma armağan olsun golü.